Dün yanlışlıkla şey yaptım bir de abi. Yayına WhatsApp'ı verdim. Salak gibi.
Yani ya kimse şey yapmaz. Görmez orada.
Yok, YouTube atacaktım normalde. Hani dün kız falan güzel çiziyordu ya. Hani bayağı muhabbetimiz de var.
Ha,
Ee, ya olunca e, indirip de montajla uğraşmak istemedim yani işin gerçeği. Bir taraftan müzik,
bence bir şey olmazdı ya.
ne bileyim abi, risk almak istemedim ya. Her şey olabilir diye.
Bekliyorum link.
Gö- göndermedim mi abi?
Nereden gönderdin?
WhatsApp'tan.
WhatsApp'tan mı gönderdin?
Evet. D C'den mi göndereyim? Discord'dan da gönderebilirim, fark etmez.
Ben D C'den bekliyordum da önemli değil ya.
Şimdi biraz önce internette bir problem vardı galiba. Drop giriyordu sürekli. Şöyle dur. Gelmedin abi daha.
Attın mı bana şeyde Discord'dan?
WhatsApp'tan <laughs> attım. Dur Discord'dan da atıyorum abi hemen. Discord'a da gönderdim abi. Bir de radyo açayım. Aynen. Aşağıdan tıngırdasın.
Reklamımız da geldi.
Yenge senden önce geldi abi.
Ben ona WhatsApp'tan attım.
Ha.
Çok heyecanlı şu an.
Tamam, sıkıntı yok abi. Sıramı kaybettim.
Ay, bu ses ne ya? Biraz daha iyi oldu.
Müzik gel müzik gelmiyor değil mi abi sana? Ben müzik dinliyorum bir taraftan da. İnşallah gelmiyordur sana.
Gelmiyor müzik senin.
Tamam.
Şimdi Duygu çiziyor. Evet.
Ben buldum ya.
Yanlış yazdım sadece o kadar. Yapıyorum bu sporu ya.
Sen kaç kere oynadın kim bilir.
Yok abi. Sizde işte bir iki fark vardır yani. Ben izlemeyi çok seviyordum ya. Yayıncı değilken izliyordum yani. Dün koşmaktan sonra abi bunu bunu anladım.
<laughs>
Çok iyiydi.
Güzel çizdim ama ha. Ne olduğu belli yani.
Evet kesinlikle. Abi orayı <laughs> mavi yapsaydın ya. Daha kolaydı deniz yazmaktan.
Ne yapsaydım?
Mavi.
Ama onları daha kullanamıyorum ya. Level atlamam lazım orası için. Daireler, maireler.
Hop pardon.
Sen açmışsın oğlum.
Yok abi be.
Gelmiyor mu ya?
Geliyor abi. Ha tabii siz şöyle bilirsiniz abi bunu. Ya <laughs> gördün mü?
Yani
Isırınca.
biraz büyük bir elma oldu.
Abi ne yapayım ya? Kolaydı. Bayağı kolaydı hem de. Ben acaba herkese kapalı mı yaptım abi? Niye kimse gelmiyor?
Olabilir. Bak bakalım.
Bunu bakamıyorum ki abi. Şey yaparız ya.
Bu çok kolaymış ya.
Bir tane daha çiziyorum.
Abi sekiz tane şeyim var çatalım.
<laughs> Allah sekiz tane olsa güzel olurmuş ama yani. Daha çok alırdı.
Hmm. Pardon. Ya ben bunu çizemem ki. Bunu ben gerçekten çizemem. Abi bu kolundan şöyle bir şey fırkırt fışkırttırıyor. Bu o. <laughs> Tamam mı?
Kolundan. Allah Allah.
Bunu ben çizemem abi yani.
Dört kolu var sanki.
Yok <laughs> iki kol var abi de. Ya şeyi çizemedim işte. Şimdi söyleyeceğim olmayacak. Örümceği çizemedim.
Allah seni ne yapmasın. Örümcek ağ öyle mi olur?
Abi benim bildiğim böyle oluyor.
Altıgen, yedigen çizer insan.
<laughs> Abi dörtgeni zor çizdim. Ya bir şey yazdım ona yakın diyor. Abi mümkün değil. Ben ya bir tane yazdım.
Anladım ben.
Abi her türlüsünü yazdım ya.
Ya yatak yazıyorum. Yakın diyor. Yatak yazıyorum. Yakın diyor.
Uyanma.
Muhteşem çizdim bu arada.
Ya burada, burada da olabiliyor ya. Daha güzel çizilemez.
E bunu da bilmiyorsan bu oyunu oynama ya.
<laughs> Bütün hepsi kırmızı oldu.
Benim yengeye geçmem lazım ya.
Biraz zor. Ha, başka yeni arkadaşlar gelmiş aramıza. Hoş gelmişler.
Daha ne çizeyim abi.
Gayet başarılı.
Gayet başarılı yani. Benim elimden bu kadar geliyor abi. İçim dışım var ya soğuk çay oldu ya.
Ö- Örümcek ağı kötüydü. Valla bak ben sıcak sıcak içiyorum.
Saçmalama, en iyisi oydu. Ya abi bu Coca-Cola'nın kampanyası vardı da. Şekersiz kola yerine Fuisti'yi aldık.
Ha.
Şekersiz.
Abi o çay ya bildiğin çay yani. Kola yerine geçmez.
Ya koladan daha iyidir diye.
Yani tabii daha faydalı o ayrı. Daha az zararlı daha doğrusu.
Yani evet.
Ben buldum. Çok güzel.
Şeyi anlamadım ben.
Çok kolay. Abi bu arada. Bilersen yani kesin.
Abi hiçbir şey gelmiyor aklıma ya.
<laughs>
Bu ne? Sağdaki şeyi anlamadım yani. Hiçbir şey
Dün de çizemediler daha bunu zaten dün akşam oynarken.
anladım. Şimdi anladım.
<laughs> Dün de sıkıntıydı biraz yani.
Dün de bir şey böceği vardı değil mi?
Evet.
Ben sesimi iki kere duyuyorum. Acaba yayında da iki kere mi duyuluyor?
Büyük bir ihtimal. Şey yap abi.
Yok ya. Olmasın öyle.
E, yayını izliyorsan yayını kapat. Ya da yayının sesini kıs.
Aa evet. Akıllı adamsın ya.
Bende drop giriyor ya.
Denir buna.
Bu ne drop niye giriyor şu an ya? İnternetin düzgün olması gerekirken niye internet kötü? Ya sıkıntı yok ya. Çizdi, tamam yazdım ben bunu. Abi artı eksi yazsana ne, ne yapacaksın dört voltunu?
Heyecan olsun.
Ha,
Ya yayında olmasa küfrederdim ben buna da.
elektrik devresi görmedi acaba?
Bence görmedi ya. Şeyde Dominik'te falan yaşıyor herhalde abi bu arkadaş. Elektrik falan yok yani.
Bilmiyorum. Herhalde.
Allah. Ya işte şöyle. Değil değil onlar değil. Değil.
Hmm, Buldum.
Oha! Yayından bakıyorsun abi sen.
Al, vallahi bakmıyorum. Senin yayınını izlemiyorum bak vallahi.
Ya bu drop niye giriyor ya? Allah Allah delireceğim. Çiziyor ha. Yapıyorsun.
Ne diyor bu U C C ya? Şey U C C diyorum. Hayat ne diyor ya?
Anlamadım ki.
Neden yaz? Kafa mı buluyor bu ya?
Ben de anlamadım ki.
Bulan daha mı yüksek puan alıyor yoksa herkes eşit mi?
Hiçbir bilgim yok abi ya. İlk bulan galiba yüksek alıyor diğerlerine göre.
Mantıken birazcık yüksek alması lazım.
Bak ne dedim? Duygu ablaya geçemedim geçtim. Hay drop'una da şimdi sana da.
<laughs> Şey oldu ama.
Bravo abi. Sen de dünkü şey gibi çizip çizip en son sonuca gelmiş olman.
Abi direkt hortumu nasıl bulacaksınız?
Şuraya birazcık ağaç. Adamı soruyorum adamı abi adamı soruyorum.
Tamam. Ama o değil.
Abi
Ne bu ya?
ya bur burası işte şurası resim.
Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Adamın kafasına bir tane ressam şapkası koyaydın ya.
<laughs> Ressam şapkası diye bir şey mi var abi?
Var tabii, ünlüdür. Bir de şal çizeceğim böyle. Şalı da olacak.
Yanlış yazdım.
Oo, çilecek. Yeni çıkmış bir meyve bu. Çilecek.
Hızlı yazacağım diye yazamadım abi. Benden kaptım puanı. Hiç yakıştıramadım.
Bak, bak. Böyle bir çizim yok. Ya sen bunu kullanıyordun değil mi? Ben de kullanayım. Olmadı. Evet, olmadı. Neyse. Şey.
Abi bunu yakın diyor. Ne alaka bu?
Ya.
Abi bunu nasıl...
İnsan insan gibi olmuş.
He.
Artık galiba marka gibi.
Yanlış yazıyorum ya. Kutu yazıyorum iki saattir. Ağır kutu. Bilmem ne kutu. O kutu. Bu kutu. Kibrit kutusu da öyle çizilmez abi. Kutuyu açarsın, içine kibrit koyarsın onun.
Ben onu nasıl açayım? <laughs> Onu sen aç. Senin örümcek ağını hatırlatma.
Ben örümcek ağını güzel çizdim. Evet arkadaşlar, yorumlara yazabilirsiniz. Kim daha güzel çiziyor? Nasıl satacağız bunu YouTube'a?
Evet yani şu anda en güzel çizimi yapana sizce kim en güzel çizim yapıyor? Ona göre biz de yani siz belirleyin.
Abi insanların gördüğü ve bizim göremediğimiz ne var burada?
Ben hiçbir şeye benzetemedim.
O zaman kadınların anladığı bir şey.
Herhalde. Bakıyorum, soldan bakıyorum, ters çevirip bakıyorum.
<laughs> Haber yok. Hiçbir şekilde de olmuyor ya. Oy.
Vay be, el arabasına bak. Koşalım.
Bu büyük bir ihtimal pahalı demek. Pahalı da. Eğer abi şöyle insanlar var ya, başım ağrı sokuyor ya. Yazacaksan anlat, çizme ya. Bu oyuna gelme yani. Ben inadına yazmıyorum abi. Düşünmüyorum bile ne olduğunu yani.
Ya yazarsın ama
Pahalı da yazmazsın yani <laughs> abi.
kokoreç mi pahalı? Allah Allah.
Oha.
Şey oldu ya. Gitti geldi hemen.
<laughs> Yok yok böyle bir şey ya. Açtım odadan atıldım abi.
Seni mi attı?
<laughs> Beni attılar ya.
Onun şeyi var herhalde. Ben çıkıyorum o zaman. Seni davet edemiyor muyuz?
Yok giremiyorum abi. Atıldığım için giremiyorum şu an. <laughs> Böyle bir şey yok. <laughs> Açtım odadan atıldım ya. Açıyorum bir daha.
Aç. Bizi gene davet et o zaman. Bunlar iyice sapıttı çünkü burada.
Herkes açık. Okey tamam. yedi oyuncu yaptık. Ona da tamam. Yeni oda dedik. O da tamam.
Sen bana şeyden at. Ee, Discord'dan.
Discord mu?
Hmm.
Tamam. Bağlantıyı kopyaladım. Bir dakika abi. Hemen Discord'dan gönderdim abi. Ben bir yayını kapatıp açıyorum. Bu niye böyle drop oluşuyor bende ya?